Türkiye'de gerçekten halen daha aşamadığımız bir şey var. O da evrim. On yıllardır gerçekten Türk halkı evrim konusundaki bağnazlığını bir türlü dağıtamadı. Ne zaman evrimden söz etseniz hemen birileri dinde böyle bir şey yok, İslam dini sadece yaratılışçıdır diyerek konuyu kısa kesiyorlar. Daha doğrusu tartışabilecek bir argüman bile sunmuyorlar. Bugün gelin bakalım İslam'daki evrim görüşleri nelerdir? Evet, belki şaşıracaksınız ama o hepinizin bildiği Darwin'den önce İslam'daki bazı bilim insanları evrimden söz ediyordu. Öyleyse hadi başlayalım. Dünya tarihinin sekizinci yüzyıllarında İslam alimleri arasında evrim tartışmaları geçtiğini görebiliyoruz. Hatta ve hatta bu tartışmalar bugün bilimin merkezi olarak görülen Avrupa'dan çok daha bilimsel bir şekilde yapılıyor. Evrim konusu İslam'da on birinci yüzyıla kadar oldukça derinlemesine işlenmiştir. Bu konudaki, yani evrim konusundaki ilk çalışmalar İbrahim Al-Nazzam ve onun öğrencisi Osman Al-Cahiz tarafından kaleme alınmıştır. Bu arada telaffuzlarım için kusura bakmayın çünkü Arapça dilinde hakkında pek bilgim yok. Telaffuzlarım hatalı olabilir. Detaylar her zaman açıklamada, oradan isteyen uzun uzun okuyabilir. Osman Al-Cahiz, Kitab al-Hayavan kitabında düşüncelerini şöyle belirtmiştir. Dedim ki yaşlandıkları zaman kara yılanları havas olurlar. Bu onlara yeter. Aynı şey yaşlandıkları zaman kertenkeleler için de geçerlidir. Dedi ki fakat bu bataklık çalılıklarda, nehirlerin kenarlarında ve durgun sularda yaşayan su yılanları için geçerli değildir. Dedim ki su yılanları alçak yerlerin ya da dağların hayvanlarıdır. Çağlayan dereler, pek çok sürünen hayvanlar, yük hayvanları ve vahşi hayvanlar gibi bunları yerinden söküp taşırlar. Bu yılanlar çoğalırlar, büyürler ve çiftleşirler. Belki de yılanları yine su yılanlarıydı. O zaman gelişme nasıl olmuştur? Çünkü karada, denizde, kayalık ve otlak arazilerde yaşarken su yılanları nemli bir ortamda yaşamıştır. Kara yılanlarının ise ince ve uzun olmalarının sebebi iki şeyden kaynaklanmalıdır. Bir kere uzun yaşadıkları için, ikincisi de verimli sahalardan uzakta yaşadıkları içindir. Metnin devamı açıklamalarda olacaktır. Bu sadece kitaptan bir kesit. Evet, ortada böyle şahane bir tespit yok ama yargıya varmadan önce videoyu izlemeye devam edin lütfen. Caiz'den önce yaşamış Ebu Musa Hayyan da yaşamın doğal yollarla geliştiğini düşünüyordu. Hatta insanların bir gün başka bir insan ırkını yaratabileceğini, hatta yaratılmış bu insanlar için suni bir peygamber yaratılabileceğini bile söylüyordu. Bu iddiaların her ne kadar sansasyonel ve cesur olduğunu düşününce, o yıllarda İslam dininin sahip olduğu hoşgörünün derinliği gerçekten insanları hayret içerisine bırakıyor. Yani daha İslamiyet yayılalı iki yüz iki yüz elli yıl olmuş ve birisi çıkıp ileride insanlar belki de suni peygamber bile yaratabilirler diyor. İnsanlar buna karşı çıkmak yerine saygı çerçevesinde bu fikri dinliyorlar Ve kendilerince cevap vermeye çalışıyorlar. Ancak bunu söyleyen kişiye herhangi bir tehdit ya da başka bir baskı yapmıyorlar. Şimdilerde herhangi bir Müslümanın böyle bir iddiada bulunması demek o kişinin linçlenmesi, hayatının kararmasına sebep olabilir. Yine sizlere başka bir örnek vereceğim. Örnek Rasa^il İhvan Al Safa va Hillan Al Vafa'nın çevirisinden. Şekil ve türler var olduklarından beri malzemelerine göre bellidirler. Ama bireysel görünümler malzeme içerisinde devamlı bir değişim içerisindeler. Şekillerin, türlerin ve alt türlerin malzemelerine göre değişmeden kalmalarının nedeni bunları oluşturan sebeplerin gökyüzünde değişmemesidir. Bireyler ise değişir. Çünkü bunları oluşturan şeyler değişmektedir. Bunun böyle olmasının nedeni bunların oluşum sebeplerinin tanrısal dünya ruhu olmasıdır. Malzemeleri, unsurlar, tabiat oluşum için gereken güç, gökyüzü ve yıldızlar da onları yapan aletlerdir. Yani bu görüşe göre Allah size bir suret veriyor ancak bu sureti Allah yapmıyor. Sadece sizin suretinizi tasarlıyor. Zaten sizi canlılığa dönüştürecek olan her şey tabiatta vardır. Ve böylece Allah'ın yarattığı suretler içerisinde tabiatta zamanla yaratıklar yani canlılar oluşmaktadır. Bu bugün mantıklı ya da mantıksız gelsin. Bu şu anda tartışılacak bir şey değil. Asıl odaklanmamız gereken şey bu görüşün onuncu yüzyılda ortaya atılmış olduğudur. O zamanın kısıtlı imkanlarında bile böyle bir derin düşünceye sahip olabilmek gerçekten muazzam bir şey. Yine aynı kitapta canlıların oluşumundan bahsederken bir başka cümle daha dikkatimizi çekiyor. Onu da sizlere okuyayım. Bitkilerin durumunu gözleyen, onlar üzerine düşünen ve araştıran her aklı başında ve anlayışlı kişi, onların türlerinin şekillerinin asla değişmediğini ve türünün şeklinden başka bir şekle değişmediğini görür. Kimse bir palmiyeden zeytin ağacı veya bir buğdaydan farklı bir mahsul beklemez. Tıpkı inekten asla farklı bir hayvan doğmayacağı gibi civciv yumurtasından da güvercin çıkmayacaktır. Arap Plinius'u olarak bilinen Ali Al-Mas^udi ömrünün sonuna doğru yazdığı bir kitapta şöyle bir ifadeye yer veriyor. Canlılar ilk olarak minerallerden bitkiye ve bitkilerin sonucunda hayvana, hayvanlardan da bir süre sonra canlılar ortaya çıkmıştır. Bunun ne demek olduğunu şimdi sizlere açıklayacağım. Mukaddime adlı eserinde büyük tarihçi ve sosyolog Haldun şöyle der. Bilinmelidir ki Allah size ve bize kılavuz olsun. Bu alem içerisinde bulunan tüm yaratılmış şeylerle birlikte bir düzene ve sağlam yapıya sahiptir. Dikkate değer ve sonsuz bir örüntü içerisinde nedenlerle nedenlerin sonucu olan şeyler arasında bağlantıları ve bazı varlıkların diğerlerine dönüşmesini gösterir. Görünen ögelerle başlayarak bu ögelerin nasıl dereceli ve sürekli bir şekilde topraktan suya, sudan havaya ve ondan ateşe yükselen bir düzen içerisinde tertip edildiği görünür. Üstelik her zaman bir altındakine nazaran üstündeki daha yoğundur.
Nihayet küreler dünyasına varılır. Sonra yaratılış alemine bakılmalıdır. Minerallerle başlamış, marifetli, tedrici bir şekilde bitkilere ve hayvanlara doğru gelişmiştir. Minerallerin son aşaması bitkilere ve tohumsuz bitkiler gibi ilk aşamasına bağlıdır. Bitkilerin palmiye ağaçları ve üzümler gibi son aşaması, hayvanların sümüklü böcekler ve kabuklular gibi yalnızca dokunma duyusu olan ilk aşamasına bağlıdır. Burada bir parantez açmak istiyorum. Haldun'un düşüncesine göre minerallerden ilk olarak bitki dediğimiz canlılar ortaya çıkmıştır. Bitkiler kendi gelişimlerini, kendi evrim sürecini tamamen tamamladığında en son safhada en basit hayvanlara dönüşmeye başlamışlardır. Yani bitki sıfırdan başlayıp en mükemmele uzanıyor. En mükemmeliyetinde de bir sonraki aşamanın en alt seviyesinden başlıyor. Yani burada bahsedilen sümüksü hayvanlar, kabuklu canlılar. Ardından onlar da kendi evrimlerini tamamlayarak sonunda insana dönüşmeye başlıyorlar. Hayvanlar alemi sonra da genişler. Türleri artar, tecridi bir yaratılış süreci içerisinde nihayet düşünme ve tefekkür kabiliyeti olan insana gelir. İnsanın bulunduğu yüksek aşamaya maymunlar aleminden ulaşılır. Maymunlarda zeka ve algılama vardır. Ama gerçek düşünce ve tefekkür gelmemiştir. Bu noktada maymunlar aleminden sonra ilk aşamasına geliriz ki bizim gözlemlerimiz buraya kadar gelir. Tabii ki bağnaz düşünceler harekete geçmeden önce şunu söylemek isterim. İbn Haldun insanların maymunlar aleminden geldiğini söylüyor. Aslında bu son derece gerçek ve bugün evrimin kabul ettiği bir şey. Ancak lütfen ve lütfen ben size maymun dediğim zaman hemen aklınıza şempanze, goril vesaire geliyor. Hayır, bundan bahsedilmiyor. Hiçbir evrimci bundan bahsetmiyor. Ancak bazı bağnaz insanlar düşüncelerini geliştirmek istemedikleri için biri maymun lafını duyduğu zaman hemen hayvanat bahçesinde belgeselde gördüğü şempanzeyi aklına getiriyor. Burada bahsedilen şey bir alem. Alem olarak insanlar ve maymunlar aynı alem içerisinde yer alırlar. Bugün belgesellerde doğada görebileceğimiz herhangi bir maymun türü insanın atası değildir. İnsan gördüğün şempanzeden gelmemiştir veya insan şempanzeye doğru gitmiyor. O gördüğün maymunla biz beş milyon yıl önce, altı milyon yıl önce aynı çizgide yan yana evrimimize başladık. Yani omuz omuzaydık. Bugün gördüğün şempanze senin ona ya da onun sana dönüştüğü falan yok. Sen onunla beraber kuzensin. Aynı çizgi içerisinde düz yürüyorsunuz. Ama ikiniz de birbirinizin yoluna bulaşmıyorsunuz. Sen insan olarak kendi yolundasın, o da bir şempanze olarak kendi yolunda ilerliyor. Yani ikinizin arasında bir değişme, ondan buna, bundan ona geçiş söz konusu değil. Yani lütfen bugünkü maymunlar niye insan olmuyor gibi ucuz ve basit soruları kendi etrafınıza sordurmayın. Eğer çevrenizde birisi soruyorsa ağzına cevabı tıkmasını bilin. Sizlerin de gördüğünüz üzere bugün sizlere iki kitaptan ve üç isimden bahsettim. Daha fazla detay açıklamada olacaktır. İslam alimleri arasında da evrim tartışılan, düşünülen ve üstüne tez geliştirilen bir şeydi. Hatta ve hatta sekizinci on birinci yüzyıllar arasında yapılan bu evrim tartışmaları Aynı zamanda aynı tarihlerde Avrupa'da yapılan evrim tartışmalarına göre çok daha bilimsel ve nizamidir. Umarım ki bir gün İslam medeniyeti tekrardan bu hoşgörü ve araştırma seviyesine geri dönecektir diyerek videomu burada sonlandırıyorum. Kapanış yapalım. Ben Gökdeniz Sağlam ve bu küçük arkadaş da Marcus Vinicius. Şimdi ben de ona bir soru soracağım. Sen niye kaplan olmuyorsun ha? Madem siz kaplanlardan geliyorsunuz, sen niye kaplan olmuyorsun? Ya da kaplanlar niye kedi olmuyor? Kocamanlar hala da o kadar et yiyorlar. Ekosistemi falan bozuyorsunuz. Ayıp değil mi? Hı?